Familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
Selamlar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir süredir yapmayı planladığım bir bant zımpara makinesi vardı. Bunun yapımına başlayacağım. Birkaç malzeme tedarik etmem gerekiyordu bununla ilgili. Nihayet malzemeleri tamamlayabildim ve bugün itibariyle yapmaya başlayacağım. İsterseniz ben önce size malzemeler hakkında bilgi vereyim. Bu tarz bir makine yapmak isteyenler, yapmayı düşünenler, aklından geçirenlerin en azından nelere ihtiyaç olacağı konusunda fikir sahibi olmuş olurlar. Arkadaşlar kabaca malzemelerimiz şu şekilde. Tahmin edebileceğiniz gibi bir tane burada asenkron motorumuz var. Ben öncelikle bu motorla ilgili bilgi vereyim size. 1.1 kW, Gamak marka 1.1 kW, 2800 ya da 3000 devir olması lazım. Tam hatırlayamıyorum. 3000 devir diyebilirim. Bu motoru yani yapmayı planlayanlar, bu tarz bir ürün çıkartmayı planlayanlar motoru ikinci el olarak da alabilirler. Ben sıfır olarak tercih ettim. Çünkü bulunduğum şehirde ikinci el motor araştırdığımda şuradaki mil kısmında yamukluk olduğunu falan gördüm. Bu yüzden bu tarz motorları tercih etmedim. Yani o rakam olarak daha uygundu. 250-200 lira civarlarında bu tarz, bu güçte ikinci el bir motor bulabilirsiniz. Monofaze bu arada. Bunların trifaze olanları da var. Ben sıfır olarak aldım arkadaşlar ve 450 lira civarında bir fiyatı var bu motorun. Tabii şu elektrik bağlantısı falan yok. Şu şartel yok. Anahtar yok. Bunları ben kendim halletmiştim daha önceden. Benim en çok bulmakta problem yaşadığım şu kasnaktan bahsedeyim ikinci olarak. Arkadaşlar bu kasnağın hazırları var. İnternette vesairede ben gördüm ama maalesef benim bulunduğum şehirde bu tarz bir kasnak yoktu alüminyum olarak. Döküm falan vardı ama döküm de çok ağır olacağı için zaman içerisinde motorun miline zarar vereceğini düşünerek alüminyum tercih ettim. Bu alüminyumu ben yani malzemeciden kestirip daha sonrasında tornacıda işlettim. Bu kasnağın maliyeti de bana 25 lira malzemesi, zannediyorum 30 lira da tornacıya vermiştim. Yani 50 lira 55 lira civarında bir paraya mal oldu şu kasnak. Dış çapı 100 mm. Şurası da 5,5 santim, 55 mm geliyor. Kullanmayı planladığım bant zımpara da 50 mm civarında bir şey olacak. 5 santimlik bir bant zımpara olacak. Bant zımparadan devam edelim. Şöyle metre olarak satılan bant zımparalardan aldım ben.
Arkadaşlar bu bant zımparaların hazır ölçüde satılanları da var. Boy boy işte 1 metrelik, 1.25'lik, 2'lik vesaire şeklinde. Yani bu tarz bant zımparaların 4 tekerlekli olan modellerinde falan 2 metrelik kullanılıyor ama benim atölyem küçük. Koyacak yerle ilgili problem yaşadığım için çok uzun bir bant zımpara edinmek istemiyorum. Yapmak istemiyorum. O yüzden ölçüsünü kendim belirleyeceğim. Şu şekilde metrelik satılanlardan aldım. Bunu yapıştırma ile ilgili birkaç tane teknik var. Ben de videomda bir tanesini kullanacağım. Tabii verim alır mıyız alamaz mıyız o konuda biraz tereddütüm var ama çok daha detaylı araştırdığımızda bununla ilgili çok farklı farklı yapıştırma teknikleri var. Üst tekerlek için, üst makara için şu şekilde 4 tane 6402 rulman kullanacağım. Bunların göbeğinden geçecek şu şekilde metrik 21 civatamız var. Daha önce farklı bir projemde kullanmış olduğum şöyle bir parçam var. Bu parçanın yanına birkaç malzeme daha ilave ederek bu motorun üzerinde kullanmayı planlıyorum. Ve son olarak şu şekilde bir dolap pistonumuz var. Üst makaranın hareketini sağlamak amacıyla bu pistonu kullanacağım. Fiyatlar konusunda da şöyle bilgi vereyim. Zannediyorum metresi 20 lira gibi olması lazım. Şunların tanesi 7,5 TL. Otosanayi'den aldım. 6402 rulman. Yani metrik civatada 5 lira, metrik 20 civatada 5 lira gibi bir şey olması lazım. Fiber somunuyla birlikte. Şu malzeme zaten benim elimde vardı. 7,5 lira da şu dolap pistonunun fiyatı arkadaşlar. Evet, kabaca malzemeler bu şekildeydi. Şimdi isterseniz yapım aşamasına geçelim. İyi seyirler size.
Arkadaşlar şu anda makinenin montajını tamamladım. Açıkçası beklediğimden daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Bir an önce kullanabilmek için de yerine bu şekilde montajını yaptım. Her zaman söylediğim gibi yer darlığından dolayı istediğim şekilde makinelerimi yerleştiremiyorum. Bu şekilde burada çalışacak. Şöyle küçük bir tezgah üzerinde. Makine gayet güzel ve stabil çalışıyor. Gücü vesaire de gayet yeterli oldu benim için. Ben şöyle makineyi biraz yakından göstereyim size. Makinenin bitmiş hali bu şekilde. İki makaralı, gayet güzel, pratik, ebatları da oldukça küçük bir bant zımpara makinesi oldu. Şu şekilde anahtar vasıtasıyla hareketi veriyorum. Şu üstteki somun vasıtasıyla hareketini veriyorum. Bantın sağa sola hareketi. Bu şekilde. Bantı istediğim şekilde kaydırabiliyorum. Bunun dışında şu ön tabloyu ben açısı ayarlanabilir şekilde yapmaya çalıştım. Onu da yine şuradaki somun vasıtasıyla gevşetip açısını ayarlayabiliyorum. Son olarak şuraya arkaya bir parça koymak zorunda kaldım. Çünkü ister istemez şu üst tarafı esneme yapıyordu çalışma sırasında. Dolayısıyla şuraya bir parça ilave ettim. Bunun dışında bu tip makinalarda klasik olduğu gibi şu üstten bastırıp şu şekilde zımparayı boşa çıkartabiliyoruz. Yine takmak için tekrar şu şekilde basıp, tabi bu tek elle biraz zor olacak. Arkadaşlar şu şekilde üstten basıp zımparamızı yerine takabiliyoruz. Daha sonrasında sağ sol ayarını da şuradaki vidadan gerçekleştiriyorum. Ben bu arada şunu göstermek istiyorum size. Ben tabii ki denemek için biraz acele ettiğimden dolayı şu zımparayı çok düzgün yapıştırmadım. Şu birleşme noktasında bir şişkinlik olduğu için görebiliyor musunuz şu şekilde. Buradan aşındırmayı daha fazla yapıyor diğer bölgelere göre. Yani bu farklı bir teknikle yapıştırılırsa belki daha sağlam, daha düzgün bir şey olabilir. Ben bir süre deneyeceğim. Eğer bir problem yaşayacak olursam farklı bir teknikle yapıştıracağım. Ya da şöyle bir tesadüf de var. Başta ölçülerini kendim belirleyeceğim söylemiştim ama şuradaki ölçü tam 1 metre oldu. Yani hazır satılan 1 metrelik bant zımparalardan alıp da kullanabilirim ya da en azından bir deneyebilirim. Eğer bu şekilde yapıştırma tekniğinden verim alamazsam.
Hazır 1 metrelik, yani 100'e 50 ölçülerinde hazır bant zımpara alıp o şekilde de kullanabilirim. Şöyle bir deneme yapalım şimdi. Şöyle oldukça kalın bir parça var. 5 milimlik. Bunu da bir deneyelim. Yani arkadaşlar aşındırması çok güzel. Yani resmen yiyor parçayı. Yani güç olarak tam istediğim gibi. Bu aslında motor 2800 devir bu arada. Ahşapta çalışmak için biraz dezavantaj olabilir. Yani ahşapta çalışmak için biraz daha düşük devir istiyor olabilir ama bu tarz bir makine yapmayı planlayan arkadaşlarım belki 1500 devir civarında bir makine alırlarsa daha iyi olur açıkçası ama ahşapta çalışılmaz mı? Tabii ki çalışılır ama daha dikkatli olmak gerekiyor. Ahşapta da bir parçada deneyelim. Şöyle deneyebileceğim bir sunta var yakınlarda hemen. Yani ahşabı resmen yiyor. Çıkardığı tozu siz de görebiliyorsunuzdur. Ya şey yapılabilir belki <clears throat> bir motor sürücüsü kullanıp da işte devri istediğin şekilde ayarlanabilir, düşürebilir, yükseltilebilir. Bunun dışında makine şimdilik benim ihtiyacımı karşılayacak şekilde oldukça da işimi görecek ve kullanırken de zevk alabileceğim bir makine oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşürüz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Bana destek olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.